Racun Cajun diye bir sandviç var. İnanılmaz güzel. Bayılıyorum. Other Cost'ın önündeyiz. Yerimizin adı bu. The Other Coast. Şu olay ya, şu bir şov. Başka bir şey bu ya. Herkese selam. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ben Güven Öğretmen. Güven Öğretmen diye bildiğiniz Güven Kara. Allah'ım her defasında güneşin önüne oturuyorum. Evet, gözlerim kapalı ama o kadar değil. Bugünkü videomuzun konusu sandviç. Racun Cajun diye bir sandviç var. İnanılmaz güzel. Bayılıyorum. Heyecanla onu yemek istiyorum bugün. Canım çekti. Dedim ki o taboka video çekiyorum. Buna da çekelim ben. Gideceğiz. Birazdan tadına bakacağım yine. İnanılmaz güzel bir tat. Hemen kamerayı açtım. Onun için de bir vlog çekelim. Onun nesi var? Onu da anı olarak neden saklamayayım dedim. O da bana anı olarak kalacak. O zaman gidelim. Racun Cajun'umuzun tadına bakalım. Bakalım nasılmış. Yani siz tadına bakmayacağınız için ben anlatacağım size ve son 2 ayda 3 ayda çok kilo vermiştim ve onun sayesinde çok kilo aldım. Şu an 72 kiloya doğru geliyorum. 67 kiloya düşmüştüm. Aynı zamanda biliyorsunuz spora falan yüklendim. Yani hem içindeki malzemesi olsun bol bol hem de lezzeti olsun, aklım gidiyor. <laughs> Anlatırken acayip bir hal alabilirim. O yüzden size biraz mahallemi göstereyim. Ondan sonra let's go. Sandviçime gidelim. Şimdi ben İstanbul'da da önceden Anadolu Hisarı'nda yaşardım. Anadolu Hisarı'nda da yine aynı şey vardı. Burası Yalılar diye geçiyordu ama bir cadde yalısı mı? Şimdi tam yoktum. Bir cadde yalısı var. Bir de aynı zamanda sahil yalısı vardı. Bizim Anadolu Hisarı'nda genel olarak hem caddede ya bizim derken benim değil, ben bambaşka bir yerde, gariban bir yerde oturuyordum. Sokakta, mahallede oturuyordum. Çok güzel bir yerdi. Boğaz görüyordu ama hani eski bir yer olduğu için sağ olsun amcamız bize şey yapıyordu. Uygun bir fiyata veriyordu. Çünkü öğretmendim. Ama çok fazla yalı vardı böyle. Bunlar cadde olarak geçiyor. Tam olarak adını şimdi bilemem. Ama tam burada ise herkesin kendine özel şeyini kapattığı, caddesini falan kendisine kapattığı, sahilini kendisine kapattığı alanlar oluyor. Ona da sahil yalısı deniyordu. Onların fiyatları çok acayip artıyordu tabii ki. Şurada Discovery Park var. Umarım bir ara gideriz. Çok beğendiğim bir yer. Şurası. Deniz feneri ve deniz feneri de görev alan eski eski abilerimizin yaşadığı yer orası. Ama şu an kocaman bir parka döndü. Milli Parka ve inanılmaz, inanılmaz güzel bir yer. Ben çok seviyorum orayı. Umarım oraya da bir ara gideriz. Neyse aracı doğru gidelim. Ezilmeden karşıdan karşıya geçeyim. Ya geçidi de yok.
Çok acıktım. Yemek yemek istiyorum. Buraya bir ara toplantıya gelmiştik şuraya. Hatta Instagram'da ilk videolarımdan birini falan atmıştım. Sonra vazgeçmiştim. Hemen ön tarafında havuzu var. Şey var, şezlongu falan var. İnanılmaz görüntüsü güzel bir ev. Yürüdüm. Biraz koştum. Sabah kahvaltıda yediklerimizi atladım. Midemi yakıyor. Acaba gidip sandviç yesem mi yemesem mi arasındayım. Şöyle şunun önünde durayım dedim. Aslında oturduğum banktan daha net görünüyor. Şöyle. Arada falan buraya gelirim. Dediğim gibi arka mahalle zaten. Gösterdiğim mükemmel evin arka tarafı diye geçiyor ev. Ve yürüyüşü, koşması, her şey çok güzel bir yer. Fazla seviyorum la ben mahallemi. Mahalleme aşığım sanırım. Ulaştık. Arabayı park ettik. The Other Cast'ın önündeyiz. Yerimizin adı bu. The Other Coast. Şimdi gireceğim. Şöyle göstereyim. Şuna ve bu mekana bayılıyorum. İkisi de şahane yerler. Şimdi siparişimizi vereceğiz. İçeri gireceğiz. Birkaç detay göstereceğim size. Other Coast burası. Bu liste. İnanılmaz şeyler var. Benim sevdiğim favorim Raging Cajun. Az önce fiyatını gösterdim size. Aslında 13.75. Ama bazı saatlerde happy hour saatleri var. Öyle olunca da şey oluyor. İndirime giriyor. İnanılmaz güzel bunlar. Bunları kendileri yapıyorlar. Çiçekleri kendileri yapıyorlar. Genelde şurada oturup yemiş oluyorum. Heyecanla bekliyorum. Hemen çıksın da yiyeyim. Thank you. Bu arada burada ben videolar yapacağım. Allah, dünyanın en güzel şeyi misin sen ya? Geliyor. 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 Tamam. Evet. Tek elle ne kadar açabilsem o kadar açacağım. Demek ki hiç açamamışım. Bunun için özür dilerim arkadaşlar. İşbirliği de değil. Yani böyle bir anlaşmadık. Tabii çok da severim. Beni de çok severim. Her zaman gelirim ama şu olay ya, şu bir şov. Başka bir şey bu ya. Şunun güzelliği. İçindekiler. Şöyle göstereceğim. Elimi yıkayıp geliyorum. Şov ya, bayılıyorum. Şimdi yiyeceğim. Yerken de çekeceğim.
Vardı. Onu anlatacak inanılmaz komik. Thank you. Bye. Onun hikayesi inanılmaz komik. Van'da öğretmenlik yapıyordum Doğu'da. Doğu'da öğretmenlik yaparken istifamı verdim. İstifayı verdikten sonra aslında kamerayı kendime çevireyim. Bir dakika. Hikayeye devam ediyorum. Ya yere oturayım da. Sessizliğe buraya çömsem diyorum da. Çömsem ama kaldırım düşük. Tam oturacağım, çekeceğim, başka bir şey çıkıyor. Şimdi yine aynı şekilde oturuyormuş gibi yapacağım. <laughs> O yüzden az önce oturmuştum. Arama geldi. O yüzden yarım kaldı. Neyse böyle dayı. Ah, sırtımı dayayıp böyle anlatayım. Bir tane öğrencim vardı. Adı İsa'ydı. Ben Milli Eğitim'de daha doğrusu Çanakkale 18 Mart Üniversitesi mezunuyum. Sınıf öğretmenliği. Yüksek Lisans Sinema TV mezunuyum. Doktora yaparken bıraktım, geldim Amerika'ya. Kendi hikayemi bir ara anlatırım. Öğretmenlik yaptıktan sonra Milli Eğitim'de çalışamayacağımı anladım. İstifa verdim. Bu arada güneş çok fazla olduğu için hakikaten gözümü yakıyor. O yüzden güneş gözlüğü taktım. Neyse, Milli Eğitim'de çalışırken Milli Eğitim bana uygun olmadığını karar verdim ve istifamı verdim. İstifamı verdikten sonra engelli öğretmenliği yapmaya başladım. Van'da bir rehabilitasyon merkezinde çalıştım. Nazım, Derya, Servet, Saim, bir sürü öğretmen arkadaşlarımız vardı, müdürümüz falan filan vardı. Hepsine sevgiler. Neyse, orada şeyde çalışırken, rehabilitasyon merkezinde çalışırken Kürt kökenli kardeşlerimiz çok fazla geliyorlardı ve İsa köyden geliyordu. İsa haftada bir gün geliyordu ama İsa'nın hem ebat olarak, fiziksel olarak boyu falan uzundu, hem de kendisi büyük bir, yani yaşı da falan büyüktü. Zihinsel engelli, ağır otizmli bir öğrencimiz ama dünya tatlısı bir çocuktu. Yani zaten anlayabiliyorsunuz, o saflığı, temizliği anladıktan sonra hiçbir şekilde kaybedemiyorsunuz. Neyse, İsa elinde siyah bir poşetle her zaman gezerdi ve içinde oyuncakları vardı ve onun dünyasıydı. Yani her şey onun içindeydi ve o tamamen o dünyasıyla falan yaşardı. Bazı öğretmen arkadaşlar ya da işte yanındaki arkadaşlar almaya çalışırlardı ama o hiçbir şekilde vermezdi onu.
Neyse, İsa konusunda bir şey geldim. Bir anekdot demeyeceğim ya. Bir anımız geldi aklıma. İsa ile beraber ders çalışıp, bu arada ben böyleyimdir, fış fışımdır yani. Durmadan burnumu çekerim. Yani orada aldığınızda <laughs> alışın buna, <laughs> ne olur. <laughs> Özür dilerim bunun için. Neyse, İsa ile bir dersteyiz. İsa'ya kavramları öğretiyorum. Gerçek anlamda kavramları, sınırlamayı, sınıflamayı ya da normal toplumsal kuralları falan bilmiyor. İsa'ya <laughs> şey anlatıyorum. Bütün şeylerin, görsellerin Türkçesini ve Kürtçesini falan anlatmaya çalışıyorum. Çünkü sadece Kürtçesini falan biliyor ama bazılarını da aslında isimlendiremiyor, bilemiyor. Dediğim gibi ağır otizmliydi ve zihinsel engelli bir kardeşimiz. Dünya, dünya, dünya güzeli bir çocuk. Ve işte suyu gösteriyorum. Bu ne? Av diyor. İşte ne diyor? Su, av. Ekmeği gösteriyorum. Bu ne? Ekmek. İşte ekmek, nan. İşte herhangi bir şey gösteriyorum. Onun Türkçesi, Kürtçesi, Türkçesi, Kürtçesi. Bir tane görsel gösterdim. Bu ne? Görsel tencereydi. Dedi ki şey, koşkane dedi. Ben de o esnada aslında şey, hani önce Kürtçesini söylüyor, Türkçesi nedir diye söylüyorum. Sonra Türkçe'ye söylüyor. Değilse ben düzeltmeye çalışıyorum. İsa bu ne dedim? Koşkane dedi. Tamam İsa. Ekmek gibi, su gibi, Türkçesi ve Kürtçesi. Peki bunun Türkçesi ne falan dedim. Durdu, bilmiyorum dedi. Benzetmeye çalıştım. Diğer görselleri verdim. Yemekte annen ne yapıyor, işte mutfakta neler oluyor. Bu da bir şey, bir görsel. İçinde yemek yapıyoruz, anlatmaya çalışıyorum falan filan diye. Durdu, dedim ki adı ne dedim? Oşkane. Dedim şimdi Türkçesini söyle. He dedi, durdu. Bir iki saniye es verdi. Dedim ki tamam, kesin cevabını söyleyecek. Koşkane dedi. <laughs> İnanılmaz bir kahkaha atmıştım. Ve bunu nerede anlatırsam anlatayım inanılmaz bir <laughs> şey alıyorum, tepki alıyorum. Yani inanılmaz bir <laughs> güzel bir an oluşuyor ve herkes böyle çok gülüyor. Şimdi aklıma gelmişken anlatayım falan dedim. Bu benim için çok güzel bir anekdot. Evet, doğru bir kelimeymiş. Güzel bir andı ve inanılmaz keyif almıştım ve hani zaten engel öğretmenliği yaparken de, kolejde çalışıp sınıf öğretmeni yaparken de özel dersler falan da bende inanılmaz anlarım falan var. Aklıma geldikçe bunları anlatacağım. Ama insanın hani bunu söylediğimizde bu nedir dediğinde koşkane. Tamam bak bu Kürtçesi. Peki Türkçesi ne dediğinde koşkane diye biraz şeyini, ağız yapısını falan değiştirmesi, Türkçenin de daha zarif biri olduğunu falan düşünmesi inanılmaz hoşuma gitmişti. <laughs> Ondan sonra tabii tencereye öğretiyorsun, anlatıyorsun ve tencereyle tencere şeklinde falan söylüyordu. İnanılmaz güzel bir andı ve o dersi aslında çok daha yaşanılabilir kılıyordu ve yani yapılabilir kılıyordu. İsa'ya da burada sevgilerimi göndereyim. Anne babasına sevgiler. Bugün aslında sandviç The Other Cast videomuz vardı. Mükemmel sandviçlerimizden yedik. İnanılmaz güzeldi. Çok çok mutluyum. Yani yere oturdum resmen. Şu an yerdeyim. Yere oturuyorum. Bunu anlatıyorum.
Sadece şey değil. Bu bir an benim için ve bu sandviçin de bende kalacağını falan biliyorum. Bunun gibi saçma sapan diye düşüneceğiniz şeyler olabilir. Benim için bu çok güzel bir anı ve gerçekten ben yapan şeylerden biri. Kahve alacağım yerde de yüzlerce kahve denemişimdir ama bir yeri çok seviyorumdur ve özellikle gidip orada alıyorumdur. Bu da benim için bir anı çünkü burası benim not defterim ve not defterime not yazmaya devam ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eşlik eden herkese teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Devam ediyoruz.